Merhaba arkadaşlar, idare hukuku dersimizle bu haftada sizlerle birlikteyiz. Bu hafta genel olarak idari işlemler konusunu işleyeceğiz. İdari işlemler konusunda öncelikle idari işlem kavramı, bireysel idari işlemler yani idari kararlar konusunu işleyeceğiz. Bugüne kadar işlediğimiz derslerde Türkiye Cumhuriyeti Devletimizin bin dokuz yüz seksen iki Anayasası çerçevesinde idari teşkilatlanma yapısından bahsettik. Bu teşkilatın iki önemli ayağı olduğundan, bunlardan birisinin merkezi yönetim, diğerinin yerinden yönetim olduğundan bahsettik. Her iki yönetim ayağının alt dallarından bahsettik. Bunların özelliklerinden, olduğu kuruluş şekillerinden bahsettik. Geçen haftada en son kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlardan ve bu mesleki kuruluşların özelliklerinden, yapısından, kuruluş amacından, işlevinden bahsettik. Bu hafta diğer derslerinizde görmediğiniz konulardan bahsedeceğim. E, dikkat ettiyseniz e, bugüne kadar işlediğimiz konuları belki yerel yönetimler dersinizde de gördüğünüz konular olarak karşınıza çıktı ama yeni işleyeceğimiz idari işlem konusu ilk defa göreceksiniz. Bu nedenle konuyu lütfen kitabınızla beraber götürelim. Yani burada anlatılanları bile kitaptan tekrar edelim. Bu haftadan e, idari işlem konusuyla devam edeceğiz. İdarenin işlem yapmasını idari işlem olarak nitelendireceğiz. İdarenin bireysel işlem, düzenleyici işlem ve idari sözleşme kavramlarını sırasıyla açıklayacağız, sırasıyla inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle idari işlem kavramıyla başlayacağız. İdari işlemler ikiye ayrılır arkadaşlar. Tek yanlı idari işlemler ve iki yanlı idari işlemler olmak üzere. Tek yanlı idari işlemler, bireysel idari işlemler veya idari kararlar ve düzenleyici idari işlemler olmak üzere ikiye ayrılır. İki yanlı idari işlemler de idari sözleşmeler olarak da bilinir. Bunun şekli, bu anlattığım konunun şablonu var kitabınızda. Şablon üzerinde konunun incelemesini yapalım. Peki idari işlem kavramı nedir idari işlem? İdari işlemi tanımlarsak, hukuki sonuç doğurmaya yönelik kamu gücü ayrıcalığına dayanan irade açıklamasıdır. İdari işlemler ikiye ayrılır. Bireysel idari işlemler ve düzenleyici idari işlemler.
Burada yaptığımız bu tanımın daha iyi anlaşılabilmesi için bazı hususların altını çizmemiz gerekecek. Öncelikle belirtelim ki idarenin her yaptığı işlem bir idari işlem değildir. Çünkü idare özel hukuk işlemleri de yapabilir. İdare ne zaman özel hukuk işlemi yapar? İdare kendi özel malları varsa bu özel mallarını işletmesi için yaptığı işlemler özel hukuk işlemleridir. Örnek vermemiz gerekirse belediyelerin kendilerine ait binaları kiraya vermesi ve bununla ilgili yaptığı işlemler özel hukuk işlemleridir. Kamu tüzel kişileri de özel hukuk sözleşmeleri yapabilirler. Doğrudan temin usulü ile idarenin mal satın almasını buna örnek olarak e, verebiliriz. Bakın önümüzdeki haftalarda idarenin e, mal satın alması ile ilgili e, süreci anlatacağım size ama burada yeri gelmişken hemen söyleyelim. Tabii ki idare ihale usulüyle mal temin edebilir ama belirli bir miktarın altında kalan bazı malları direkt piyasadan satın alma, yani doğrudan temin etme yoluyla da edinebilir. Bu durumda da idare özel hukuk sözleşmesi, satın alma sözleşmesi yapacaktır arkadaşlar. Yine buraya örnek olarak kitlerin, kamu iktisadi teşekküllerinin üçüncü kişilerle yaptığı işlemleri de e, örnek olarak gösterebiliriz. Çünkü bu işlemler de idari işlem değildir. Bunlar da özel hukuk işlemidir. Bu saydığımız işlemler idari işlem olmadığı için idari hukukuna tabi değildir. Bu konularla ilgili bir uyuşmazlık çıktığı takdirde de söz konusu uyuşmazlık idare hukukuna tabi olmadığı için idari yargıya da tabi olmayacaktır. Bu uyuşmazlık adli yargıda görülecektir. Dikkat edeceğimiz husus yukarıda saydığımız idarenin özel hukuk işlemlerine idare kamu gücü ayrıcalığından faydalanmamaktadır. Yani burada idare e, normal bir kişiymiş gibi, bir özel hukuk kişisiymiş gibi hareket ettiği için, kamunun gücünden, ayrıcalıklarından faydalanmadığı için yaptığı işlemleri idari işlem olarak kabul etmeyeceğiz. <clears throat> Özel hukuk kişileri idari işlem yapabilir mi? Ee, İdari işlemin illaki idare tarafından, yani kamu tüzel kişileri tarafından yapılması gerektiğini söylemek doğru olmaz. Özel hukuk kişileri de idari işlem yapabilir arkadaşlar. Özel hukuk kişileri kamu gücü ayrıcalığı kullanıyorsa ve bu kullanarak bu ayrıcalığı kullanarak işlem yapıyorsa bu yaptığı işlemleri idari işlem olarak kabul edeceğiz. Örnek vermemiz gerekirse özel eğitim ve öğretim kurumlarının kendi öğrencilerine not vermesi, disiplin cezası vermesi ve bunlar uygulaması veya okuldan atması, bunlar hepsi birer idari işlem olarak kabul edilecek. E, yaptığımız açıklamalardan da e, bir işleme e, idari işlem niteliğini kazandıran şeyin kamu gücü ayrıcalığıyla donatılmış olmasını e, olduğunu e, görüyoruz arkadaşlar. Demek ki bir işlemin idari işlem niteliğini kazanmasına sebep olan şey kamu gücü ayrıcalığından faydalanıp faydalanmadı. Faydalanıyorsa biz buna idari işlem, faydalanmıyorsa özel işlem, özel hukuk işlemi diyebileceğiz arkadaşlar. Bir hukuki işlemi ister kamu tüzel kişisi, öz, isterse özel hukuk tüzel kişisi yapmış olsun, söz konusu işlem kamu gücü ayrıcalığı donatılmışsa o işlem idari işlemdir. E, ve bu işlem idari hukukuna ve tabii ki idari yargıya tabidir. İdari işlemin sonuçları, yani bir işleme idari işlem desek ne olur, özel hukuk işlemi desek ne olur? Arada ne gibi bir faydamız var, ne gibi bir pratik yararımız var? Hemen söyleyelim. İşlem idari işlemse az önce de söylediğimiz gibi idare hukukuna tabi ve bu işlemden kaynaklanan uyuşmazlıklar da idari yargıya tabi. Tam tersi olduğu zaman özel hukuka tabi ve adli yargıya tabi olarak e, ifade edebiliriz. Gelelim idari işlemin türlerine. Daha önce de söylediğimiz gibi idari işlemler tek yanlı idari işlemler ve iki yanlı idari işlemler olarak ikiye ayrılır. Tek yanlı idari işlemlerde kendi içerisinde bireysel idari işlemler ve düzenleyici idari işlemler olmak üzere ikiye ayrılır. Şimdi basamak basamak bu türleri inceleyelim. Birinci olarak tek yanlı idari işlemler. Yapılan işlemin muhatabının rızasının, muvaffakiyetinin alınmadığı, alınmasına da gerek olmadığı, idarenin tek yanlı olarak açıkladığı e, iradesiyle yapılan işlemlere tek yanlı işlemler, idari işlemler diyeceğiz arkadaşlar. Bireysel idari işlemler ve düzenleyici idari işlemler olmak üzere ikiye ayrılacak. Bireysel idari işlemlere e, doğrudan kişisel ve özel durumlarla e, ilişkin oldukları için e, bunlara idari kararlarda deniliyor bu sebeple. Peki nedir bu bireysel idari işlemler? Bir memurun atamasıyla ilişkin, atamasına ilişkin kararlar, bir memura verilen disiplin cezaları veya bir öğrenciye verilen disiplin cezaları, bunlar bu başlığa örnek olarak gösterilebilir arkadaşlar.
Bir diğer başlığımız, bir diğer tek yanlı, tek taraflı idari işlemimiz düzenleyici idari işlemler. Az önce ifade ettiğimiz e, bireysel idari işlemler doğrudan kişisel ve özel durumlarla ilgiliydi. Burada ise tam zıt bir durum söz konusu. Genel ve kişilik dışı olan idari işlemlere düzenleyici idari işlemler diyeceğiz. Peki kimler yapıyor bu düzenleyici idari işlemleri? Cumhurbaşkanlığı kararnameleri, yönetmelikler bu düzenleyici idari işlemleri örnek olarak verilebilir. Bu işlemler yasama faaliyetine benzerler. Çünkü bu işlemlerle genel herkesi ilgilendiren, çoğunluğu ilgilendiren veya belli bir grubu ilgilendiren kuralların konulması, normların oluşturulması mümkün. Bir diğer başlığımız olan iki yanlı idari işlemler, idare ve muhatabının aynı hukuki sonucu doğurmak için karşılıklı açıkladıkları iradelerinin birbiriyle uyuşması sonucu ortaya çıkan işlemlerdir. Bu tür işlemlerde tek yanlı işlemlerden farklı olarak karşılıklı ve birbirine uygun iki irade söz konusudur. Bu işlemlere idari sözleşmeler denir. E, tarih boyunca idare kişilerle çeşitli e, konuları içeren çeşitli sözleşmeler yapmıştır. E, idari sözleşmeler konusunu ileride ayrı bir başlık olarak zaten işleyeceğiz arkadaşlar. İdari işlemlerin özellikleri. İdari işlemlerin birinci özelliği icrailik dediğimiz kavram. İdari işlemin hukuk dünyasında sonuç doğuruyor olmasına o idari işlemin icraliği, icrailiği denir arkadaşlar. Özel hukuk işlemlerinde karşılıklı, birbirine uygun, rıza halinde sonuç doğuran işlemler vardır. Burada ise idari işlemlerde ise bir idari kararı almak için karşı tarafın rızasını almaya gerek yoktur. İdare belli bir konuyla ilgili olarak iradesini açıklar ve bu irade ilgili kişi tarafından kabul edilse de edilmese de hukuk düzeninde değişikliğe yol açar. Yani hukuki sonucunu doğurur. Örnek verelim. Buraya en güzel örnek kamulaştırma kararları e, verilebilir. Geçecek bir yol için yol güzergahında bulunan gayrimenkullerde kamulaştırma işlemi yapılırken gayrimenkul malikinin kabul edip etmesi önemli değildir. Kabulü aranmaz. Kamulaştırma kararı hukuk dünyasında sonuç doğurur. Normal şartlar altında bir kişinin gayrimenkulünü istediğiniz zaman o kişinin rızasını almanız gerekir, satın almak istediğiniz zaman. Ama kamu hukukunda, kamulaştırmada kişinin rızası olmasa da bedelini ödemek koşuluyla, onu da söyleyelim, kamulaştırılabilir. Malikin rızası olsa da olmasa da bu karar uygulanacaktır.
İkinci başlığımız resen icra edilebilirlik. İdari işlemler bir başka makamın kararına ihtiyaç duymadan icra edilebilir. İcrailik ile resen icra edilebilirlik kavramları çok birbirine karıştırılsa da aslında aynı şey değildir ve bunları birbirine karıştırmamak gerekir. İcrailik işlemin muhatabının kabul etmesine gerek olmadan sonuçlarını doğurması anlamına gelir. Bu sonuçlar hukuk dünyasında meydana gelir, kabul etse de edilmese de. Bu sonuçların maddi dünyaya aktarılmasına da e, resen icra edilebilirlik denir. E, İdare, alı, yapılan hukuki işlemin, yapılan idari işlemin e, sonuçlarını maddi dünyaya doğrudan aktarabile, e, aktarabilme yeteneğine sahiptir. Memurla mesela verilen e, maaştan kesme cezası, e, bunun uygulanmasını da e, cezanın verilmesiyle hukuk dünyasında sonuçlarını doğurmasını icrailik olarak kabul edilirse, memurun maaşından belli miktar paranın fiilen kesilmesi işlemine de e, o işlemin resen icra edilebilirliği denir arkadaşlar. Bir diğer özelliğimiz hukuka uygunluk karinesi. Bir idari işlem bir mahkeme kararıyla iptal edilinceye kadar hukuka uygun olduğu varsayılır ve uygulamasına devam edilir. Hukuka uygunluk karinesinin ne gibi sonuçları vardır? Hukuka uygunluk karinesinin sonuçlarını şu şekilde ifade edebiliriz. İdari işlem sonuçlarını derhal ve kendiliğinden doğurur. İşlemin sonuç doğurabilmesi için mahkemenin, hakimin onaylamasına ihtiyacı yoktur. Bir idari işlemle ilgili bir uyuşmazlık çıktığı takdirde idare işlem, idari işlem hukuka uygundur e, diye dava açmasına gerek yoktur. Burada davayı o idari işlemin hukuka aykırı olduğunu düşünen taraf açması gerekir. İdari işlemin hukuka aykırı olduğunu iddia eden davacı taraf bu iddiasını ispat etmesi de e, gerekecektir. Bir işlem hakkında dava açılması o işlemi kendiliğinden, e, işlemin sonuçlarını kendiliğinden durdurmaz. İşlemin sonuç doğurmasının durdurulması, önüne geçilmesi isteniyorsa mahkemede dava açılır, açıldığı zaman yürütmenin durdurulmasının da talep edilmesi gerekir. Mahkemenin yürütmenin durdurulması kararı e, vermesi gerekir ki işlem sonuçlarını doğurmasın.
Evet, e, bireysel idari işlemlerin yani idari kararların türleriyle devam edelim. Pek çok alanda, pek çok konuyla ilgili bireysel işlem yapılır arkadaşlar. Yapılan bu bireysel işlemler hepsi aynı nitelikte midir? Hayır, değildir. Bu bireysel işlemlerin daha iyi anlaşılabilmesi, daha iyi öğrenilebilmesi için sınıflandırmak gerekir. Bir tasnife tabi tutmak gerekir. O zaman bireysel işlemleri nasıl sınıflandıracağız? Bireysel işlemleri üç bakımdan sınıflandıracağız. Birinci e, sınıflandırma tipimiz maddi açıdan sınıflandırma. E, bireysel işlemleri maddi açıdan sınıflandırdığımız zaman birinci başlığımız şart işlemler. Bir kişiyi veya bir şeyi hukuk kurallarınca önceden tespit edilmiş olunan genel, objektif, kişilik dışı bir hukuki statüye, bir duruma sokan veya böyle bir statüden çıkaran işlemlere şart işlemler böyle belirli bir duruma soktuğu için bu işlemlere durum işlemler de e, diyebiliriz arkadaşlar. Örnek vermemiz gerekirse e, bir memurun emekliye ayırma işlemi mevcut bir statüden çıkardığı için e, bir durum işlemi olarak kabul edilir. Bir diğer işlem türümüz subjektif işlemler. Bireysel hukuki sonuçlar doğuran ya da bireysel hukuki durumda değişiklikler yaratan işlemlerdir. Buna örnek olarak da her esnafın ödeyeceği vergi onun durumuna, onun subjektif, yap subjektif yapısına göre hesaplanmasını örnek verebiliriz. Çünkü esnafların elde ettiği gelire göre ödemesi gerekecektir vergiyi. Her esnafın elde ettiği gelir farklı olacaktır. Her esnafın işte evlilik durumu, çocuk durumu, bunlar hepsinin ayrı ayrı göz önünde bulundurularak vergisinin hesaplanması bireysel hukuki sonuçlar doğurduğu için subjektif işlemleri örnek olarak gösterilebilir. Bir diğer sınıflandırma türümüz açıklanan iradenin sayısı ve usulüne göre. Burada da üç tip işlemimiz var. Basit işlemler, kolektif işlemler ve karma işlemler. Bir tek iradenin açıklanmasıyla meydana gelen işleme basit işlem diyeceğiz arkadaşlar. Örneğin amirin kendi altında bulunan memura disiplin cezası vermesi. Buna basit işlem diyeceğiz. Kolektif işlem birden fazla iradenin aynı anda ve aynı yönde açıklanmasıyla meydana gelen işlemlerdir. Kurul halinde alınan kararların hepsini buna örnek olarak verebiliriz. Mesela belediye meclisi kararları, il genel meclisi kararları buna örnek olarak gösterilebilir.
Üçüncü tip işlemimiz karma işlemler. Bir idari işlem yapılırken birden fazla irade aynı yönde, aynı konuda ve aynı amaca yönelik olarak yapılıyorsa karma işlem söz konusudur. Ee, söz konusu iradeler birbirine eklenerek idari işlem tanımlan, tamamlanır. ee, iki bin on sekiz Anayasa değişikliğinden önceki dönemde üçlü kararname, müşterek kararname de deniliyordu buna. Üçlü kararname bu işleme örnek olarak gösterilebilir. Yani ilgili bakanın, başbakanın ve cumhurbaşkanının kararlarının birbirine eklenmesiyle oluşturulan bir kararname türüydü. Türk Standartları Enstitüsü'nün şirket kurması için Türkiye Standartları Enstitüsü Genel Kurulu'nun kararı, ilgili bakanın teklifi ve Cumhurbaşkanı kararı gerekir. Bakın burada da gene birbirinden farklı kurumların kararları birbirine eklenerek işlem tamamlanıyor. Bunu da karma işleme örnek olarak verebiliriz. Son tasnif halimiz, son tasnif şeklimiz açıklanan iradenin şekline göre sarih ya da açık kararlar, idari işlemin anlamı ve konusu açıkça anlaşılıyorsa yapılan irade açıklamalarına sarih kararlar diyeceğiz. Zımni kararlar, idarenin susarak aldığı varsayılan kararlara zımni veya örtülü kararlar denir. Zımni kararlar kendi içerisinde de zımni red kararı ve zımni kabul kararı olmak üzere ikiye ayrılır. Kural, idare, idarenin kendisine yapılan istemi e, cevaplamaması halinde o talebi reddettiği varsayılır. Kuralımız bu. İdareye bir konuyla ilgili bir talepte bulundun, bir istemde bulundun ve idare süresi içerisinde ona cevap vermedi. Bu tür cevap vermeme durumu e, talebin reddettiği anlamına gelir. Buna zımni red kararı denir. İdari Yargılama Usulü Kanunu onuncu maddesi de ilgililer haklarında idari davaya konu olabilecek bir işlem veya eylemin yapılması için idari makamlara başvurabilirler. altmış gün içinde bir cevap verilmezse istek reddedilmiş sayılır şeklindeki düzümü, düzenlemesiyle de az önce söylediğimiz durumu tespit etmiştir. Aslında idarenin yapılan istem karşısında susması halinde talebin reddedildiği genel kuraldır. Fakat bazı durumlarda bunun aksinin kanunla öngörülmüş olması mümkündür. Kanunla öngörülen bu istisnai hallerde idarenin susması, cevap vermemesi zımni kabul kararı olarak kabul edilir. Bunu örnek vermemiz gerekirse İl Genel Meclisi kararlarının valiye gönderilmesi halinde vali yedi gün içinde bu kararların yeniden görüşülmesini istememesi söz konusu ise bu kararları kabul ettiği varsayılır ve bu kararlar kesinleşir arkadaşlar.
Gelelim bir diğer başlığımıza, idari işlemin unsurlarına. Bu saydığımız unsurlar idari işlemlerle ilgili önemli bir konu. Zaten bir idari işlemle ilgili bir yargılama söz konusu olduğu zaman hakim de bu unsurların tek tek inceleyerek idari işlemin hukuka, kanuna uygun olup olmadığını tespit etmesi gerekecek. Birinci unsurumuz yetki unsuru. İşlemin hangi idari makam tarafından yapılacağı yetki unsuruyla açıklanır. Yetki, bir idari makamın belirli bir işlemi yapma ehliyeti olarak tanımlanabilir. İdari işlemdeki irade açıklamasını kim veya kimlerin yapabileceği hususu bu unsuru oluşturur. Yetki kuralları ve bu yetkilerin ortak özellikleri. İdare hukukunda yetkiler anayasa veya kanundan kaynaklanır. İdare hukukunda yetkiler istisnai niteliktedir. Yani idari makamların yetkisiz olması kural, yetkili olması ise istisnai niteliktedir. İdare hukukunda yetkiler dar yoruma tabi tutulur. Yine idare hukukunda yetkiler kamu düzenine ilişkindir. Dolayısıyla yetkisiz bir makam tarafından yapılan bir işlem ile ilgili bir dava varsa yetki unsurundaki sakatlık e, mahkemenin her aşamasında, davanın her aşamasında ileri sürülebilir. İdare hukukunda yetkiler kullanılması zorunlu, vazgeçilmez ve devredilmez niteliktedir. İdari makamlar sahip olduğu yetkilerden vazgeçemezler ve kanunun açıkça izin verdiği haller hariç olmak üzere bu yetkiyi de devredemezler. Yetkisizliği gideren haller var mıdır? Ya da yetki kurallarının istisnaları nelerdir? Yukarıda saydığımız yetki kurallarının istisnaları var tabii ki. Nedir bu istisnalar? Onlardan bahsedelim. Birincisi fiili memur te- teorisi. Bir kişi anayasa veya kanundan yetki almadıkça bir kamusal yetkiyi kullanamaz. Bu teori, bu kuralın, bu az önce söylediğimiz kuralın istisnası, aslında yetkisiz olan bir kişinin bazı koşullarda yaptığı bir işlemin geçerli olarak kabul edilmesi anlamına geliyor. Fiili memur teorisinin temelinde görünüş teorisi ve zaruret teorisi olmak üzere iki alt teori bulunmaktadır. Görünüş teorisi, memur olmayan bir kişi bir atama işlemi olmadan ve her nasılsa belli bir e, makama yerleşmişse ve bu makamda bir takım işlemler yapmışsa e, veya bir memur görevden alındığı halde bir takım işlemler yapmaya devam etmişse, iyi niyetli üçüncü kişiler bakımından bu kişilerin, bu makamı işgal eden kişilerin e, yaptığı işlemler bunlar görünüşte memur olarak göründüğü için geçerli olarak kabul edilecektir.
Bu memurların yaptığı işlem geçersiz olması gerekirken insanların bunu bilmesi beklenmeyeceğinden e, geçerli olarak kabul edecektir. Zira her makamı işgal eden kişinin gerçekten o makamda hakkı var mı, yetkili mi, değil mi bunu e, vatandaşın tespit etmesi, araştırması mümkün değildir arkadaşlar. Bir diğer teorimiz zaruret hali teorisi. Bazı olağanüstü durumlarda kamu hizmetlerinin yürütülmesi zarureti karşısında yetkisi olmayan, hatta idareye yabancı kişilerin yaptığı kamu yararının gerçekleştirilmesine yönelik bazı işlemleri de geçerli olarak kabul edeceğiz. Ve bu kişilerin fiili olarak memur olduğunu kabul edeceğiz. Mesela çıkan orman yangını söndürmeye çalışan kişiler. Bunlar itfaiye memuru mu? Hayır, ama böyle bir zaruret, böyle bir zorlayıcı durum karşısında onların bu yangını söndürmesine destek olmasına herhangi bir müdahalemiz olmayacak. Bir diğer istisnamız yetkilerin paralelliği ilkesi. Bir idari işlemi tesis etmeye yetkili olan makam mevzuatta aksi belirtilmedikçe o işlemi kaldırmaya, geri almaya, değiştirmeye de yetkilidir. Anayasa, kanun genellikle bir işlemin hangi organ tarafından yapılacağını gösterir. İşlemin nasıl ortadan kaldırılacağı, nasıl geri alınacağı, nasıl değiştirileceği ile ilgili düzenleme yapmazlar. Bu durumda bir işlemin yapılması için yetkili olan makamın kanunda aksi düzenlenmediği, düzenlenmemiş olması koşulu ile işlemin değiştirilmesi, kaldırılması ve geri alınması için de yetkili olarak kabul edeceğiz. Bir diğer e, işlemimiz, bir diğer e, istisnamız cari işlerin yürütülmesi. Normal koşullar altında bir makamda bulunan kişinin görev süresi dolduğu zaman yetkisi de kendiliğinden sona erer. Bu makama geçecek yeni kişi, e, yeni kişiye bu yetkililer kendiliğinden otomatikman geçer. Fakat görev süresi dolan kişinin yerine yeni bir kişi asaleten veya vekaleten henüz atanmamışsa veya atandığı halde fiilen görevine başlayamamışsa, kamu hizmetlerinden devamlılık ilkesi gereği yeni atanan kişi görevine başlayıncaya kadar görev sona eren kişi yetkilerini bir süre daha kullanır. Kullanmaya devam eden yetkiler cari işlerin yürütülmesiyle sınırlıdır. Örneğin görevden alınan bakanın yeni bakan başlayana kadar günlük işleri yürütmesi buna örnek olarak verilebilir. Yalnız burada dikkat edilmesi gereken husus, yürütülen işler cari işlerdir, günlük işlerdir. Ee, görev süresi dolan memurun olağanüstü işleri yapmaktan kaçınması gerekecektir. Bir diğer e, istisnamız yetki devri ve imza devri. Yetkisizliği kaldıran, yetkisizliğin istisnası. Yetki devri ve imza devri konusunu önümüzdeki hafta işleyeceğiz arkadaşlar. Lütfen bugün işlediğimiz konuyu kitaptan tekrarlayalım. Hafta yetki devri ve imza devri konularıyla devam edeceğiz. Hepinize kolay gelsin, iyi çalışmalar.